Merhabalar, hoş geldiniz. Evet, canlı yayını biraz önce başlattım çünkü hem biraz sohbet edelim istedim, hem de yayın saatine kadar, yani yapacağımız çalışma saatine kadar sevgili dostlarımız birikmeye başlasın istedim. Evet, suyumuzu, narımızı alıp geliyoruz değerli dostlarım. Haydi bakalım. Bekliyoruz. Sevgili dostlar, birazcık size Healy frekans cihazından bahsetmek istiyorum öncelikle. Bu bir frekans cihazı adı üzerinde. Her şeyin bir enerji olduğunu kitabım Frekansınız Kaç'ı okuyanlar zaten biliyorlar. Bilmeyenler de internet arama çubuğuna frekansınız kaç yazdığınızda zaten nerelerde satıldığına dair bilgiler önünüze çıkacaktır. Satın alıp okuyabilirsiniz değerli dostlar. Evet, her şey bir enerjidir. Ben birazcık buradan size açıklayayım ama tabii kitabımı okuduğunuzda daha fazla bilgiye sahip olabilirsiniz. Her şeyin de bir frekans değeri, sağlıklı frekans değeri vardır değerli dostlar. O frekans, sağlıklı frekans değeri bozulduğu zaman biz hasta oluruz. Bolluk bereketle ilgili problemler yaşarız. Sağlığımız bozulur. Cildimiz bozulur. Duygularımızla ilgili sıkıntılar olur. Buna benzer bir sürü sorunlar yaşarız değerli dostlarım. İşte bu sorunları yaşadığımızda başvuracağımız en güzel cihaz şu anda bu cihazdır. Healy frekans cihazı. Daha önce belki de bilenleriniz vardır. Biofeedback cihazları vardı. CGO adı altında çıkmıştı ve bunlar profesyonel cihazlardı ve bu profesyonel cihazlar sadece ofis tipi cihazlardı ve İngilizceydi dili. Kullanımı, arayüzü biraz zordu. Herkes kendine bireysel olarak alabilecek durumda değildi ve kullanması da zordu. Eğitim verilmiyordu. O yüzden de biraz sıkıntılıydı ama gerçekten bu cihazların atasıdır ve çok işe yaradığını Biliyorum çünkü bizim de bir biofeedback CGO marka biofeedback cihazımız vardı ve onunla kendimize çalışmalar yapmıştık zamanında ve danışanlarımıza da yapıyorduk. İşte bu onun ev tipi değerli dostlarım. Kullanımı Türkçe, aldığınızda iki günlük bir eğitim veriliyor. Hangi ekipten aldığınız tabii ki çok önemli. Şu anda Healy frekans cihazını satan birçok ekip var. Bu ekiplerden doğru düzgün bir ekipten aldığınızda, iyi bir ekipten aldığınızda çalışmasını, yani bu cihazla çalışmayı eğitim alarak öğrenebiliyorsunuz. Aynı zamanda hocalarımızın, bizlerin, sponsorların ve kullanıcıların var olduğu WhatsApp ve Telegram gruplarımız var. Oradan da yardımlaşarak cihazla ilgili hem bilgi alıyoruz hem de yardımlaşıyoruz değerli dostlarım. Evet, bugün biliyorsunuz, bugünle ilgili de biraz bilgi verelim. Bugün 21 Aralık en uzun gece ve Nardugan Günü olarak eskiden adlandırılıyormuş. Zaten paylaşımımda da söz etmiştim, biliyorsunuz hepiniz. Ve bugün özel olarak bolluk bereketin simgesi olan nar kırılarak değerli dostlar, mutfakta kırılıyor bunlar. Aynı yılbaşında yaptığımız gibi. Komşularınıza dağıtıyorsunuz. Bolluk bereket dileklerinde bulunuyorsunuz. Meditasyon yapıyorsunuz. İnancınıza göre ne yapabilirseniz namaz kılabilirsiniz. Ritüel yapabilirsiniz. Terapiler alabilirsiniz bolluk bereketle ya neyle ilgili istiyorsanız, ama bugünün anlam ve önemi daha çok bolluk bereketle ilgili olduğu için bolluk bereketle ilgili şeyler yapmak ön planda. Biz de bugüne özel olarak Healy frekans cihazıyla katılan herkese bolluk bereket çalışması yapacağız. Enerji alanınıza, auranıza bolluk bereketle ilgili frekanslar yükleyeceğiz değerli dostlar. Sadece niyet yapıp suyunuzu da içmeniz yeterli olacak. Bu çalışmaya katılmasını istediğiniz dostlarınız, arkadaşlarınız, çevrenizdeki kimler varsa onları davet edebilirsiniz. 21.21'de başlayacağız. Daha 2 dakikamız var. Ben birazcık önden bilgi vermek istediğim için zaten şeyi başlatmış oldum. Canlı yayını başlatmış oldum. Evet. Bir dakikamız kaldı şu anda. Bir dakika içerisinde başlayacağız değerli dostlar. Katılmak isteyenleri davet edebilirsiniz.
Suyunuzu alın. Bir tane de narınızı alın yanınıza. Nara hem narın da enerji alanına bolluk bereket frekansları yükleriz ve zaten sonrasında narı kırıp ailecek yiyip sevdiklerinize, dostlarınıza, komşularınıza dağıtabilirsiniz. Narı özellikle istedim ki ona da frekans yükleyelim ve narı kırıp yediğinizde o frekanstan faydalanın. Zaten suya da yüklemiş olacağız. Suyun da bolluk bereket frekansından faydalanmış olacaksınız sevgili dostlarım. Yavaş yavaş başlayacağız. Katılımların olmasını bekliyoruz şu anda. Zaten vaktimiz 21.21'de. Yani benim saatim şu anda tam 21.21 oldu. Niyetimizi yapalım değerli dostlar. Ben şimdi başlatıyorum zaten. Şu anda Aşiyan Kutlu'nun canlı yayında Healy frekans cihazıyla göndermiş olduğu bolluk bereket frekansını sevgiyle kabul ediyorum ve bu frekansa teslim oluyorum dediğinizde ve suyunuzdan da 12 dakika sürecek zaten. 12 dakika boyunca suyunuzdan da yudum yudum alabilirsiniz değerli dostlar. Şöyle bir sıkıntı var. Onu bir düzelteyim tekrar. Evet. Akışımız başladı. İsterseniz gözlerinizi kapatıp meditatif konumda uzanıp enerjinin bedeninizde dolaştığını hissedebilirsiniz. İsterseniz sadece niyet edip yudum yudum suyunuzdan içerek Oturarak da seansı takip edebilirsiniz değerli dostlar. Burada iyi niyetle ve temiz kalple kendinizi frekansın enerjisine bırakmak önemli. Teslim olmak önemli. İyi niyetle ve temiz kalple inanarak akışta olmanız önemli. Ya bir de bunu deneyeyim olursa belki diyerek bu şekilde katılımlardan hiçbir sonuç alamazsınız değerli dostlar. Neye katılırsanız katılın. Herhangi bir terapi çalışması, herhangi bir şifa çalışması, dualar, dilekler, ritüeller, istekleriniz, arzularınız ne olursa olsun. Hani öylesine yapılan hiçbir şeyden sonuç alınamaz değerli dostlar. Gerçekten olacağına öncelikle yürekten inanmak gerekiyor bu konularda. O yüzden lütfen inanın, güvenin ve kendinizi akışa bırakarak teslim olun. Ve değerli dostlar, Healy frekans cihazının satışını da yapıyoruz. Bilgi almak isteyenler, hani bu cihaz başka ne, hangi konularda kullanılabilir, başka neler yapabilir? Bu konularda bilgi almak isteyenler lütfen yoruma yazsınlar. Zaten canlı yayını kaydedeceğim. Kayıttan, canlı yayından sonra kayıttan izleseniz de zamansız bir zamana niyet ederek yaptığımız için yine etkili sonuç alacaksınızdır değerli dostlarım. Yeter ki inanarak, güvenerek kendinizi akışa, şifaya ve frekansa, bolluk bereketin frekansına teslim edin. Instagram hesabım Mucizevi Ürünler 23 veya Aşiyan Kutlu yazdığınızda Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Yine Facebook'tan Aşiyan Kutlu yazdığınızda bana ulaşabilirsiniz. Yine YouTube kanalıma bunun veya herhangi başka bir videonun altına yorum yaparak da yine bana ulaşıp sorularınızı sorabilirsiniz. Evet, ben de içeyim suyumdan. 9 dakikamız var şu anda. İçinizden ara ara sevgiyle kabul ediyorum ve teslim oluyorum diye geçirin dostlarım.
Sevgiyle kabul ediyorum ve teslim oluyorum. Ben bolluğu, bereketi hak ediyorum. Ben bolluğa, berekete layığım. Bunları doğuştan hak ediyorum. Mesela şu anda içinizden aylık kazanmak istediğiniz miktarı geçirebilirsiniz sevgili dostlar. Yani yalnız şunu rica ediyorum sizden. Egonun devreye girmemesi için birdenbire çok abartılı bir rakam söylemeyin. Şu anda kazancınız en düşük maaşı baz alalım mesela. 7500 liraysa birden bunu 50 bine falan çıkartmayın veya 30 bine, 50 bine falan çıkartmayın. 7,5'un bir üstü olsun. Bunun üstü ne demek? Bir kat fazlası demek. Yani 14.000 civarı, 15.000 civarı. 15.000'i kazanmaya başladıktan sonra ikişer ikişer de arttırabilirsiniz. 30.000'e, 45.000'e, 50.000'e o zaman çıkabilirsiniz ama şu an bir fazlasını söyleyelim lütfen. Böyle birdenbire 2-3 fazlasını söylediğinizde ego devreye girer ve itirazını yapar. İtirazını yapınca zaten ego her şey alt üst olur. Çünkü egonun devreye girmesi demek hiçbir şeyin olmayacağı anlamına gelir. O yüzden egonun devreye girmesini engelleyeceğiz. Bunun için de minik minik arttıracağız sevgili dostlar. Hani şu anda 20.000 kazanıyorsanız 40.000 demeniz normal. Yani bir fazlası 30.000, 40.000 bu şekilde çıkartabilirsiniz ama dediğim gibi o şu anda bir üstünden sonraki kazanmaya başladıktan sonra ikişer üçer arttırabilirsiniz. Çünkü biz parayı hak ediyoruz. Bolluğu, bereketi hak ediyoruz. Tüm güzellikleri hak ediyoruz. Bunların hepsine layığız. Arzu ettiğimiz, istediğimiz, sahip olmayı istediğimiz her şeyi almaya, kullanmaya layığız. Bunu hak ediyoruz. Bunun bilincinde olmamız lazım. Aslında evrende hepimize bol bol yetecek kadar bolluk, bereket ve zenginlik, para, her şey var. Biz almayı bilmediğimiz için, bilinçaltımızdaki negatif düşünce katmanları olduğu için paranın istediğimiz kadar parayı kendimize çekemiyoruz. Çekemediğimiz için de değerli dostlarım, istediğimiz parayı bol kazanamıyor ve bolluğa, berekete ne yazık ki kavuşamıyoruz. Bunların bilinçaltımızdaki kodların yok olması demek, kendimizi şu anda gönderdiğim bolluk bereket frekansına teslim etmek ve o frekansa çıkmayı arzu etmek, iyi niyetle ve temiz kalple yapmak ve teslim olmak demek.
Kanalımda bolluk bereketle ilgili meditasyonlar da var. Bazı ritüeller de var. Onları da kanalıma yazdığınızda veya kanalımdaki videoları incelediğinizde bulabilirsiniz sevgili dostlar. Sadece bunu şimdi canlı yayın bitiminde zaten kaydedeceğim. Bunu da, bu videoyu da, kaydettiğimiz bu çalışmayı da tekrar tekrar izleyerek 21 günü tamamlayarak da yine bolluk bereket frekansına çıkabilirsiniz değerli dostlarım. Yeter ki inanarak, isteyerek, güvenerek yapalım. 5 dakikamız var şu anda bitimine. Suları yudum yudum içelim. Yani bu çalışma bitene kadar sularımızın tamamı bitsin. Çalışmanın bitiminde narımızı da kıralım. Bütün aileye dağıtalım. Arzu edersek komşularımıza da ikram edebiliriz. Çünkü narımıza da bolluk bereket frekansını yüklüyoruz şu anda. Bu tür çalışmalardaki ipucu, en güzel şey teslim olmak. İyi niyetle, temiz kalple teslim olmak değerli dostlarım. Başka hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Sadece ve sadece teslim olacağız. Yeni katılımlar görüyorum. Şu andan itibaren gözlerinizi kapatıp bu çalışma, yapılan bu bolluk bereket çalışmasına teslim oluyorum ve sevgiyle kabul ediyorum diyerek sonuna kadar kalabilirsiniz. Ama canlı yayını kaydedeceğim. Kaydettikten sonra da başından itibaren izleyebilirsiniz sevgili dostlar. Çalışma bittikten sonra sizden bir ricam var. Kaydettiğim bu canlı yayının altına, videonun altına çalışma sırasında hissettiklerinizi yazmanızı rica edeceğim sizden. Bakalım kimler neler hissetti.
Gözlerini kapatıp meditatif konumda olanlar için bazı mesajlar da olabilir. Onlara da dikkat edin. Veya bugün rüyanızda mesajlar da gelebilir. Onlara da dikkat edin. Rüyalarınızda da yine aldığınız mesajları kaydedeceğim bu videoyu kanalımdan bulup altına yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Merak ediyorum ben de ne tür mesajlar gelecek, neler olacak, neler yapacaksınız veya çalışma bittikten sonra isterseniz bunu dediğim gibi 21'e tamamlayabilirsiniz. Her gün 21 gün boyunca her gün izleyerek 21'e tamamlayabilirsiniz. Bu süreçte ve sürecin sonunda, yani 21 günün sonunda bolluk bereketle ilgili hayatınızda neler değiştiğine, neler değişmediğine, nelerin aynı kaldığına dair de yine yorumlarınızı bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Çünkü bu çalışmaya gerçekten inanarak, güvenerek, temiz kalple ve iyi niyetle kendini teslim eden bir sürü danışanımız çok güzel pozitif sonuçlar aldılar. Bakalım sizler için de aynı şey geçerli olacak mı? Neler yaşayacaksınız, neler hissediyorsunuz, nasıl mesajlar aldınız, nasıl alacaksınız veya bunları bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Son 2 dakikamız. Son 1 dakikaya girdik.
Evet dostlar, çalışmamız sona erdi. Narımızı kırma zamanı. Suyu tamamen bitirin. Narları kıralım. Ve söylediğim gibi yorumlarda bizimle olursanız çok memnun oluruz. Görüşmek üzere başka bir canlı yayında. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.